Herkese merhabalar arkadaşlar. Kamlançu TV'ye hoş geldiniz. Bugün yeni bir diziye başlıyoruz, yeni bir program. Bunda biraz kitap tanıtımı yapacağız aslında programda ama tabii ki her kitabı tanıtmayacağız. Bu konuyu alırken elimize aslında İngiliz yazar John Ruskin'in bir sözü aklıma geldi. Onun Susam ve Zambaklar, yani kadınlar ve kitaplara dair olan kitabında bir cümle geçiyor. Orada kitaplar ikiye ayrılır. Her zaman geçerli olan kitaplar ve okunan kitaplar. Ben de sizlere en azından kendim için her zaman geçerli olduğunu inandığım kitaplardan bahsedeceğim. Yani en azından bunları tabii derken böyle çok iyi bir kitap yorumcusu vesaire değilim. Sadece en azından kendi kitaplığımdan hiç ayırmayacağım, birine vermeyeceğim. Eğer biri istiyorsa da ona sadece hediye alabileceğim bazı kendi kitaplarımdan bahsedeceğim. Okuduğum, yani kitaplığımdan hiç ayırmayacağım kitaplardan bahsedeceğim. Bunda ilk olarak Peyami Safa'nın Fatih Harbiye kitabından bahsediyorum. Tabii önce biraz Peyami Safa'dan bahsedelim. Peyami Safa yani Türk Edebiyatı'nın en büyük romancılarından birisi, bu şüphesiz. 1899'da İstanbul'da dünyaya geliyor. Babası İsmail Safa. Yani İsmail Safa da Servet-i Fünun yazarlarından birisi. Peyami Safa entelektüel bir ortamda yetişmeye başlıyor. Sünnetinde ona hatta bir Fransızca ansiklopedi hediye ediliyor. Bunlara çalışarak bir Fransız kadar çok iyi bir Fransızcaya sahip oluyor daha sonra. Babası Vefa Lisesi'nde başlıyor. Babasının ölümünden sonra ise hayatı bir anda böyle tepetaklak gidiyor. O zamana kadar çok iyi bir ortamda, çok iyi bir lisede, yani İslam Vefa Lisesi'nde okuyan Safa babasının ölümünden sonra okulu bırakıyor. Vefa Lisesi'ne gidemiyor ve daha sonra yetimi Safa olarak kalıyor. Fakat ondaki bu babasının ölümünden sonra yaşadığı bu travma onda bir eziklik yaratıyor diyebiliriz. Yani eziklik karşılayabilir o ruh halini. Bunu eserlerinde daha çok görebilirsiniz ama tabii bu eziklik de kendini hep geliştirmeye ve düşünce dünyası bu sefer çok daha da gelişmeye başlıyor. Psikanalizde çok ilerliyor. Bundan sonra romanlarında yansıtıyor. Ve bütün varlığını kalemine ve düşüncesine aktarıyor. Çünkü o daha sonra zaten Peyami Safa kalemiyle kazanan kişi, kalemiyle hayatını idame ettiren kişi olarak anılmaya başlıyor. Tabii Safa bunları yaparken sadece işte roman olarak yazmıyor. Türk Düşüncesi dergisini çıkarttığı zaman dergicilik hayatımızda ciddi bir gelişim veya dergicilik hayatımızda ciddi bir kapı açıyor. Onun dışında yazdığı romanlar zaten ki ilk romanını Sözde Kızları 1923 yaşında, 1923 yılında, yani 24 yaşındayken yazıyor. Çok genç bir yaşta öyle bir büyük bir roman yazıyor. Daha sonra Cingöz Recai serisiyle Peyami Safa edebiyatımızdaki ilk polisiye roman serisini başlatıyor. Köşe yazarlığı da var. Belli bir dönem fıkra yazarı yazıyor ki bu daha sonra Ötüken Neşriyat tarafından objektifler olarak neşredildi. Hala şu an baskısı da var zaten. Ya bu şekilde hep hayatını devam ettiriyor ki o dönemde böyle bonservisleri var yazarların. Bonservis fiyatı en yüksek olan yazar yaşadığı dönem itibariyle. Bugünse ben size Peyami Safa'nın işte Fatih Harbiye kitabından bahsedeceğim. Niye Fatih Harbiye? Şimdi belki Peyami Safa denildiği zaman 9. Harbiye Koğuşu, Yalnızız akıllara ilk gelenlerden olabilir. Yani 9. Harbiye Koğuşu'nun biyografik özelliği, otobiyografik özelliği, Yalnızız'ın o psikolojik tahlillerini düşünürsek yani yazım bakımından çok roman kurgu, ayrıca kurgusu bakımından çok müthiş bir roman. Fakat ben Fatih Harbiye'yi ele almak istedim. Çünkü Fatih Harbiye Peyami Safa'nın düşüncesinin en özeti budur. Yani Peyami Safa'nın hayata bakışı, yaşamı, hayata bakışını, düşüncesinin en somut örneği bence Fatih Harbiye'dir. Hatta Fatih Harbiye'yi bana kalırsa Peyami Safa'nın tüm romanlarını bulabilirsiniz. Yani Sözde Kızlar'da, Canan'da, Şimşek'te, Yalnızız'da, Matmazel Noralia'da vesaire bütün romanlarında Fatih Harbiye'yi bulabilirsiniz. Hatta hani çünkü niye Fatih Harbiye konusu itibariyle Türk'ün, yani Türk toplumunun bir modernleşme sürecindeki o sancıları kaleme almış. Yani bunda niye bu düşüncesine yer etmiş Peyami Safa? Çünkü Peyami Safa'nın büyümesini ve yaşadığı ortamı düşünürsek modernleşmenin başladığı ve daha sonra milli mücadele dönemi, daha sonra bunun böyle ilerleyişi, yani ölene kadarki sürecini düşünürsek tam böyle aslında 20. yüzyılın sonundan başlıyor ve pardon 20. yüzyılın başından itibaren bunların hepsini ele almış. Yani bunun dönemi yaşayan bir insan, modernleşme sürecindeki toplumun değişimine şahit olmuş bir insan. Bir de hani Peyami Safa'nın o psikolojik tahlil romanlarındaki ne düşünürsek eğer, tabii psikolojik tahlil konusundaki Peyami Safa'nın başarısını düşünürsek bu çok daha iyi. Yani bunu hem yaşadığı için hem analiz ettiği için böyle bir roman ortaya koyuyor ki bunu çok hissettiği için daha sonra zaten bunu Türkiye'de de Doğu Batı konusunda çok ele alıyor. İşte Doğu Batı sentezi ve Türk İnkılabı'na bakışları kitapları Peyami Safa'nın aslında bu konuda Türkiye'deki bir ilki yaşatmış oluyor Peyami Safa. İşte, Ötüken bu Fatih Harbiye şöyle özetlemiş aslında, çok güzel bir özet. Bizce Fatih Harbiye bir tezin teşhisin romanıdır. Tanzimattan kopup gelen milli mücadele devrinde ve sonraki yıllarda alevlenen batılılaşma hareketlerinin Türk tipinde ve cemiyetindeki etkilerini incelemektedir. Evet, Fatih Harbiye'nin aslında özeti bu. Ama şöyle biraz daha tanıtacak olursak işte hani Osmanlı Devleti 18. yüzyılda itibaren bir çöküş kısmına geçiyor. Bundan sonra ne yapabiliriz, ne yapabiliriz soruların üstüne bir modernleşme çabası başlıyor. Biraz da batılılaşma. İlk işte Avrupa'ya elçilikler açıyoruz. Oradaki uygulamaları Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz vesaire. Ve bunların uygulanması Tabii ki ilk nerede yansıyacaktır? Payitahtta, yani Osmanlı'nın merkezi olan İstanbul'da yansıyacaktır. İstanbul'da da bu gelişmelerle aslında İstanbul ikiye ayrılıyor. Türkiye ilk defa aslında ikilik bir topluma dönüşüyoruz. İşte bir taraf Alafranga'yı, batılılaşmayı, medeniyeti temsil ediyor. Diğer tarafsa Alaturka'yı, biraz da klasik İstanbul'u temsil ediyor. Ve sadece bu coğrafi olarak kalmıyor. İstanbul'un yaşayan insanlar tarafından da bu sürekli gelişimi, değişime uğruyor. İşte bir tarafta bizim Tanzimat'tan bu yana işte başlayan batılaşmamızla beraber insanların değişimi, kılık kıyafet. Bir tarafta işte görgü kuralları ve görgü kuralları demeyelim işte çalgıdan tutun, yani sazdan tutun cemiyet hayatına bulunan ortamlardan, kıraathaneler, her şey aslında bu ikili Alaturka ve Alafranga ikilimi arasında değişip duruyor. Fatih Harbiye'de ismiyle beraber, yani Fatih Harbiye tramvayından alıyor ismini. Ki bu Fatih Harbiye'nin ilk baskısında çok hoş bir baskıdır o. Çok hoş bir tramvay Fatih Harbiye ki bu tramvay da aslında Fatih Harbiye'nin ana omurgasıdır. Çünkü klasik İstanbul'u temsil eden Fatih ve Alafranga İstanbul'u temsil eden o Galata Beyoğlu bölgesinde temsil eden de bir Harbiye. O Fatih Harbiye aslında geçen bir tramvay ki ben hala bu İstanbul'a gittiğim zaman o Beyoğlu'ndaki temsili tramvayı gördüğümde bu kitabı teker teker bir daha yaşarım. Kitabımızın da ana karakter olan Neriman, Fatih Harbiye tramvayında sürekli gidiş geliş yapan, okuluna gidip gelen bir aslında Alaturka bir ailenin kızı. Bir de bunun zevcesi ya da evlenmek istediği veya ona aşık olan Şinasi var. Hani Şinasi gerek sazı gerek hayatı işte, gerek davranışlarıyla, kılık kıyafetiyle aslında tam bir Alaturka'yı temsil ediyor. Bir de karşımızda Macit diye bir karakter çıkacak. Daha sonra bu da aslında Alafranga'yı temsil eden bir erkek. Daha sonra tabii Neriman kız arkadaşları Alafranga'yı temsil eden kızlar da ortaya çıkacak. Tabii buradaki roman aslında Neriman'ın hayatıyla beraber Türk modernleşmesiyle de başlayan, Tanzimat'la başlayan o modernleşme hareketimizin de ortaya çıkan Türk toplumundaki ikilikli yapının çok güzel bir özetidir. Yani Neriman o Fatih Harbiye tramvayı arasında gerek işte geri geliyor Alafranga'ya olan özlemi, gerek geliyor Alaturka'nın o dürüstlüğü mü diyeyim veya mistisizmi onu biraz cezbetmeye başlıyor. Bu romanda da aslında tam en büyük özellik galiba bu. Çünkü Doğu Batı bizim için hala yaşayan, devam eden ve dünya bitene kadar devam edecek olan bir sorundur. Yani sadece Türkiye'de yaşamazsınız. Yani Türkiye'de çok daha belirgin yaşarsınız. Tüm dünyada geçerli olmasına rağmen hatta bizim illerimizde dahi çok daha belirgindir bu özellikler. Yani bu yüzden Fatih Harbiye her zaman geçerli olacağına inandığım bir kitaptır. Çünkü Doğu ve Batı kavramı bitmez. Her zaman vardır. Her zaman devam edecektir. Ki burada da hayatında Neriman'la beraber biz de tekrardan bir Doğu Batı'yı bir daha yaşıyor, bir daha görüyoruz. O Doğu'nun mistisizmiyle Batı'nın maddeciliği arasındaki gidiş gelişler her zaman bizim zihnimize dair şu an var olan soru işaretleri, sorunlardır.
Tabii burada Fatih Harbiye'de ile beraber Peyami Safa'ya dair farklı eleştiriler de var. Özellikle kadınlara karşı düşmanlığı var mı diye ama Peyami Safa'nın romanlarında karakter analizleri çok keskindir. Yani çok nettir. Bu yüzden hem kadınların kötü ve iyi karakterleri de vardır ama bu bazen yanlış anlaşılıyor. Ama bu çok daha güzel bir özellik çünkü Peyami Safa'nın bu karakter analizlerinin geçerliliği, o keskinliği kitabın okunaklığını, akıcılığını da arttırıyor. Özellikle Peyami Safa'nın daha sonraki romanlarında psikolojik tahliller daha da gelişiyor ve muazzam bir Türkçe ile birleştiği zaman harika romanlar ortaya çıkıyor. Özellikle Yalnız ve Matmazel Nuraliye gibi psikolojik tahlil roman tipinde Türkiye'deki en iyi kitaplar arasındadır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.